Merhaba.
Merhaba abi ya.
Gıda enflasyonu %67'ye çıkmış.
Evet abi.
Türkiye'de fiyatlar artarken dünyada düşüyor. Neler söylemek istersin?
Ya üretim yoktur abi. Yani ihracat yok. İhracat vardır. Yani dışarıdan alırsan ithalat var.
İhracat değil, ithalat var.
Yani dışarıdan alırsın.
Peki neden üretemiyoruz biz? Mesela çiftçi ektiğinden hala para kazanamıyor. Zarar ediyor.
Önü kesiliyor. Tabi bilinçli olarak yapıyor abi. Önü kesiliyor yani.
Kim kesiyor bunun önünü?
Abi bu ülkeyi kim yönetiyorsa abi. İşte Lozan Molan vardı, anlaşma vardı, kalkıyordu 2000'de.
2023'te her şey güzel olacaktı.
Her şey güzel olacak.
Ne oldu peki?
Aslında 2023 Türkiye'nin iflası ama maalesef biz anlayamadık. Anladın mı abi? 2023 bitişti yani. Türkiye'nin bitişiydi. Neredeyiz biz? 2024 24 değil mi?
8. ayındayız.
Evet.
8. ay bile bitiyor.
Şu anda mesela görüyorsun yani şeker, tansiyon fırlamış değil mi ülkenin yani?
Evet.
Yani dalak, ciğer, böbrek, koma şu anda ülke komada değil mi?
Komaya mı girdi?
Cenaze namazı kılınmış efendim gömülmüş yani öyle değil mi? Başka ne diyebilirsin abi? Ülkenin cenaze namazı kılınmış, insanlar uyuluyor kardeşim. Bugün kim halinden memnun? Memnun olan bir tane insan gelsin abi. Ben halimden memnunum diyen bir tanesi gelsin. Var mı halinden memnun olan?
Bak arkadaş memnunmuş. Soralım size de.
Var abi.
Bana sorma arkadaşı, dinliyorum ben sadece. Ama ben memnunum, onu demek istiyorum.
Yok ya şimdi nasıl memnundur?
Birey olarak memnun olabilirsiniz ama yok, ailecek de memnun olabilirsin.
Ailece memnunuz.
12.500 lira emekli maaşı alıp başka bir geliri olmayan emekli nasıl memnun olabilir bu ülkede?
Ya ben yanlış ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi tamam bazıları mesela partiyi çok sevebilir. Burada böyle herkese saygı duyarım. Şimdi ben bunu söylüyorum. Bugün eskiden 3 yıl önce emekli maaşıyla kira veriliyordu. Adam geçinebiliyordu, doğru mu abi? Ya bugün senin 17 bin lira maaş alıyorsun, 20 bin lira kira veriyorsun ya. Her şey orta, öyle değil mi abi? He? Yani biraz kiraları 12 bin lira olmuş, emekli maaşı 12 bin lira olmuş.
10 bin lira, 12 bin lira olmuş kiralar. O da en
Yani şimdi sen memnun olabilirsin ha. Ben ona bir şey demiyorum. Ama kaç kişi insan memnun? Ortada yani her şey. 3 sene önce emekli maaşıyla kira da veriliyordu. Pazarda ben biliyorum yani, ben 45 çocuk değilim ki.
17 bin lira kim maaş alıyor?
He?
17 bin lira kim maaş alıyor?
asgari ücret çalışanların
Ben
Asgari ücret
yarısı.
asgari ücretten ya.
17 lira.
Sen asgari ücrete mi çalışıyorsun?
Emekli maaşı olur.
Ben asgari ücrete çalışmıyorum.
Emekli maaşı
Asgari ücrete çalışacağına giderim bir yerde iki tane inek bakarım. 300 bin lira maaş ayda 30 bin lira yapar. Tamam mı? Asgari ücrete öyle işi boş, beleş insanlar çalışır. Anladın mı?
Öyle mi?
Evet. Asgari ücrete de kimse çalışmasın. Çalışmasın.
Ne yapsın peki?
Gitsin kendi işini yapsın.
Ne yapsın mesela?
Dedim ya yani en basit gitsin iki tane inek baksın. Çok ha.
İnek bak. Yemin torbası 700 lira olmuş.
Ya bırakın arkadaş ya. Gitsin tarlasını eksin o zaman.
Tarlasını eksin.
Evet.
Biraz önce dinlemedin mi?
Herkes şehirlere
isyan ediyor işte ya.
Çiftçi ektiğinden para kazanamıyor be kardeş.
onu geçecekler. Şu anda şeyin inşaattaki yemiyecinin günlüğü 3,5 milyar olmuş.
Evet, çiftçi nasıl geçecek? Bir izah eder misin?
3,5 milyar olmuş. Tamam mı?
Çiftçiyi söyler misin? Yani ektiğinden para kazanı...
6 dönüm yerim vardı. Şu an ektim.
48 mi? 58 teneke yani buğday çıkmış, tamam mı? Yaklaşık 1,5 ton saman çıkmış. Şimdi buğdayı da una çevirirsek yani bunu herkes yapmasına gerekmiyor ama ülke ortak. Herkes fabrikalara düşmüş, herkes eskiden herkes ineğine bakıyordu, kendi işini yapıyordu. Şimdi herkes hazıra dönmüş. O yüzden bu haldeyiz. Hiç baştakinde sondakinden alakalı yok. Bizle alakalı bir durum.
Tarım Bakanlığı Kurban Bayramı'ndan önce angus ithal etti kardeş.
Boş ver angusu mangusu abim, sen git köyünde kendi işine bir bak. Benim köyüm
Abi etin kilosu ne kadar abi? Etin kilosu?
hala neyi konuşuyorsun? Abicim ben küçükken de bir tane pantolonum vardı.
Ben ne diyeyim sana?
İlkokula giderken bir sene bir tane pantolonla taşıyordum.
Ya senin en büyük paranla, sen 200 lirayla en büyük paranla, en büyük paranla,
Şimdi 20 tane pantolonum var. Ülke batıyor, benim 20 tane pantolonum var. Ülke zirvedeyken bir tane pantolonum vardı.
en büyük paranla hiçbir şey 200 lira ne alabiliyorsun?
Ha, sen boş ver en büyük parayla en büyük parayla. Sana söylüyorum.
Etin kilosu 700 lira.
Ülke zirvedeyken bir tane senede bir tane pantolon giyiniyordum. Şimdi 20 tane 30 tane pantolonum var.
Benim mi pantolonum?
Ha, yalan söyleme.
Günü birlik alıyorum, bir gün giyiyorum.
Ha, günübirlik alıyorum diyor bak.
Yok yok şöyle değil. Yani 2 ay giyiyorum zaten. Hepsi kalitesiz, boyasız şey yani, anladın mı?
Ben de sana diyorum ki ülke zirvedeyken ben bir tane giyiniyordum.
Kalite yok yani. Alıyorum bir sefer yıkanıyor, pisleniyor.
Bak şunları görüyor musun?
Asgari ücret ne kadar abim?
Bunları görüyor musun?
17 lira değil mi? Günlüğün kaça geliyor senin? Sen o bir günlükle et alamıyorsun abi.
Ben çalışmam, büyük konuşmayayım, çalışmam asgari ücrete.
Sen çalışmasın, öbürü çalışıyor.
Ya sen çalışmıyorsun ama çalışmaya mecbur olan vatandaş var.
Yok, kimse mecbur değil.
Çok bencilsin abi, kusura bakma.
Hiç kimse mecbur değil.
Vallahi bencilsin, çok bencilsin.
Hiç kimse mecbur değil. Kim mecbur?
Bak çok bencilsin diyorum.
Olur mu ya?
Kim mecbur? Ya bırakın arkadaş.
12.500 liraya kardeş. Kardeş 12.500 liraya adam geçinemediği için emekli çalışmak zorunda kalıyor ama.
Ya 12.500 değil mi abi?
İyi.
15.000 lira kira ya.
Çalışmak zorunda kalıyor.
Bunda daha ne? Bunun niye neyini kapıyorsunuz bunun?
Biz insanlar yapıyoruz kardeşim.
Ben anlamadım ki.
Biz insanlar yapıyoruz. Git bak belediyelerde, tamam mı?
Abi
Maaş alamayan, yani maaş değil de nasıl diyeyim sana, çalışmayan insanlar maaş alıyor, anladın mı? Bence onları değil, baştakini sondakini biz insanları değerlendirin. Bizim ilk önce vicdanımız olsun, ondan sonra baştakini değerlendirelim. Tamam mı?
4 tane maaş alan şeyler var.
Ha, o işte onları bulun. Bak burada oturana kadar gidip bunun nazmını tutana kadar gidin onları bulun.
Yok mesela
Belediyelerde böyle gidip parmak
Belediyeler
bir dakika, bakan
basıp para alanları bulun.
iktidarda.
yardımcıları var. Ondan sonra şirketlerde çalışan var AK Parti iktidarının kardeş.
Tamam boş ver abi işte, ha gidin onları, o boş ver AK Parti'yi AK Parti'yi. Bak
Nasıl boş ver diyor.
İstanbul'daki o şey
CHP, MHP git, hepsinde aynı bok var. Tamam mı? Birinde değil. Ne AK Partisi'nde ne CHP'sinde, hepsinde aynı zıkkım var.
AK Parti yandaşlarının hiçbiri vergi vermiyor ki.
Sen bırak AK Parti'yi bak, boş ver onları bunları kirletmeyi. Ben sana söylüyorum. Diyorum ki git, hepsinde var. Hepsini bulun, söyleyin. Onları düşsünler, devlet ferah ulaşır. Tamam. Size öyle yani tek bir parti üzerinden değil, tamam. Gidin bakın da bizim ülkemizde ben siyaseti bilmediğim için siyasetten konuşmuyorum da bizim ülkemizde delisi de velisi de siyaseti konuşuyor.
Ya şu anda 23 senedir iktidar var ya Türkiye'de.
La bu kadar rezil bir memleket yok ya.
Ya 3 sene önce 5 50 liralık 50 lira aldığın arabayı 700 liraya alamıyorsun ya.
Bu kadar rezil bir memleket yok ya. Velisi de delisi de la nesi siz? Siz siyasetçi misiniz? Bırakın siyaseti siyasetçiler yapsın.
Ya 3 sene önce 50 liralık arabayı 700 liraya alamıyorsun ya.
La arkadaş herkes akıl veriyor.
Millet açlıktan nefesi kokuyor ya.
Araba dedin.
He?
Araba dedin.
Ya 3 sene önce be 50 liralık araba şimdi 700 lira olmuş. Niye bu kadar bu millet kör olmuş ya? 3 senede her şey fırlamadı mı abicim? Biz vatan haini miyiz yani?
Vatan haini miyiz biz?
Kırmızı et alabiliyor mu?
He? Alabiliyor musun? Asgari ücret ne kadar? 17 lira. Kaça geliyor günlüğün senin? Sen bir gün çalışıp et alamıyorsun ya. Konuşunca vatan haini mi olmak oluyor?
Çalışmayacaksın dedi ya.
Çalışmayacaksın. Onun tuzu kuru herhalde ya da AKP'lidir. Öyle değil mi?
Yetiştiremediğimiz bir sürü konular var. Allah sonumuzu hayır etsin sadece.
Tarım konusunda büyük sıkıntı var. Çiftçi ektiğinden para kazanamıyor.
Tarım, ya tarımdan ziyade sağlıktan, hani eğitimden sayabildiğimiz nice şey, bakanlıklarımız falan hepsi var, çalışıyorlar ama nereye, kime çalışıyorlar onu bilemiyoruz yani tam olarak.
Hakikaten kime çalışıyorlar?
Valla çalıştıkları şeyleri kendileri biliyor. Biz de biliyoruz resmen söyleyemesek de yani kendi ceplerine.
Şu tırnak içerisinde sağlıkta dediniz. Biz 5 yıldızlı otel konforunda hastaneler var. Ama insanlar sağlık derken yaşanan sıkıntıyı vurguluyorsunuz ya.
Evet.
Yani randevu mu alamıyorlar?
Ya randevudan ziyade belli bir çoğunluk var artık.
Bunu mu demek istiyorsunuz?
Nüfusumuz da arttıkça artıyor.
Göçmenler var.
Ya daha da devamını istiyorlar. Irak'tan falan da belli bir yaş grubuyla işte girdi çıktı yapacaklar rahatlıkla. Bu mevcut bir kapasite vardır. Bir bardak su bardağına suyun miktarını koyarsın taşar fazla giderse. Şimdi bir taşkınlık olacak yani. Yerli ve milli olarak yani konuşmakta çekiniyorum ben. Daha açık çok şeylerim var da gerek yok.
Son bir soru sorayım. Oy verdiniz mi AK Parti'ye?
Ben ilk zamanlar çok büyük bir fotoğrafmış yani izlenenler. İlk zamanlar verdim. Ama ilk zamanlar diyorum bu şekilde.
Pişman mısınız?
Valla yapılan şeyler o kadar çok şey, güzel şeyler de var ki. Ama ulaşım yok yani ulaşamıyorsun. Seyrediyoruz seni karşıdan. Başka bir alternatifi yok.
Şehir dışındaki akrabalarınızı ziyarete gidebiliyor musunuz? Çocuklarınızla, ailenizle.
Valla ben imkanım doğrultusunda bir şeyler yapabiliyorum ama yanımdaki veyahut da çevremdeki insanların çok zorluk çektiğinde izliyorum yani. Ben Allah'a şükürler olsun. Emekliyim, ufak da bir gelirim var yani o şekilde öyle devam ediyoruz.
Peki o emekli maaşı 12.500 lira olan sadece
Ama ya ben onlardan biri de benim yani. Ben mesela
yok geliriniz olduğunuzu kabul etmeyelim.
ben onu zaten şöyle söyleyeyim. Ben emekli maaşımın hani belli bir miktarını ödedikten sonra bir yuvarlamaya getirirler. Yani o da bir işler acısı bir konu. Bunu kendileri bilmiyor mu? Çok net biliyorlar. Ama adaletsiz bir emekli maaşı dağıtımı olduğunu izlemliyoruz yani hep beraber. Yani ben hani açsak bir sürü hani sabahlara kadar otururuz şurada devam ederiz yani.
Teşekkür ederim.
Bizim esnafımızın da kabahati var. Fiyatların artmamasına endeksli kendileri bazı şeylerin fiyatlarını artırıyor. Bu bir gerçek. Ama tabii ülkenin de kötü yönetimiyle alakalı olan kısmı da var. Yani
Yani derken kötü yönetim derken nasıl mesela? Ne oluyordu?
ekonomik olarak doğru yönetilmiyoruz.
Ekonomimiz doğru yönetilmediği için bu tür şeyler.
Milli eğitim ve tarımda da iyi yönetildiğimizi düşünüyor musunuz?
Hayır. Milli eğitimde çocuk...
Maliye var mesela bir de.
Şöyle soralım, iyi yönetildiğimiz bir şey var mı?
Hangisi var mı yani?
Ben şöyle söyleyeyim, eğitimi örnek verecek olursak çocukların istikrarlı bir eğitim görebilecek oldukları düzenli bir müfredat yok.
Evet.
Bunu zaten son yapılan üniversite sınavlarında doğru cevap ortalamasını aldığımızda görebiliyoruz. Tarıma gelecek olursak tarım yok zaten. Tarım ve hayvancılık ülkede bitmiş durumda. Dışarıdan mercimek mesela bizim ana vatanımızın ürünü ama biz mercimeğe falan gidip dışarıdan alıyoruz.
Kanada'dan alıyoruz.
Yani böyle saçmalık yok.
Mercimeği Kanada bizden öğrenmiş.
Evet.
Biz göndermişiz oraya.
Yani böyle saçmalıklar var. İnşallah düzelir. Yani bu ülke bunu hak etmiyor yani. Bu ülkenin insanları da bunu hak etmiyor.
Peki tarım politikaları neden doğru yapılmıyor? Yani tarımdan anlamayan bakanlardan mı kaynaklanıyor? Neye kaynaklanıyor bu?
Ben Giresunluyum.
Evet.
Bizde tarım anlamında fındık var.
Evet.
Şimdi fındığın bizde alınan fiyatı 120, bugün itibariyle 127 lira. Ama ülkenin fındık piyasasını ele geçirmiş olan Ferrero isminde bir firma var. İtalyan firması. Bizim kat kat üstümüzde fındığı alıp bizden fiyatlandırıp satabiliyor. Dünya pazarına yayabiliyor.
Peki buna engel olması gereken mevcut iktidar Tarım Bakanlığı ne yapıyor?
Uyuyor abi. Fındık bildiğiniz
Ya bu Giresunlu fındık üreticisine tuzak değil midir ya?
size tuzak.
Kumpas değil midir bu?
Size şöyle bir şey daha söyleyeyim ben. Fındıkla alakalı bilmeniz gereken bir şey de anlatayım. Giresun kalite fındık dünyada eşi benzeri olmayan ve yapılamayan, yani çok ülkede denediler.
Evet, aynen öyle.
Yapılamayan, dünyada tek el olan bir şey. Biz dünyada tek el elimizde ürün bulunmasına rağmen onu bile fiyatlandırıp katma değer vergisi, yani katma değer üstüne koyup da piyasaya süremiyoruz yani. Ya böyle bu durumda düzelmez ama bunu ihanet.
Bu ihanet değil mi?
Şimdi siz bir firmada çalışıyorsunuz, yönetici olarak getirilmişsiniz.
Evet.
Size sözleşme yapılmış, mukavele imzalanmış. Demişler ki burayı düzelteceksiniz. Siz de söz vermişsiniz düzelteceğim diye. Siz burasını zarara uğratmışsınız. Ve size imzalamış olduğunuz mukavelede düzelteceğinize dair de tazminatlar var. Düzeltemiyorsunuz, tazminat ödüyorsunuz. Ya bu ülkenin fındık üreticisini zarara uğratan iktidar hala,
Sadece fındık üzerinden değil.
ben örnek verdim.
Ya birçok tarım alanında birçok şey şu anda zarara uğratılıyor. İşte aracılar para kazanıyor, işte kimisi nakliye fiyatı diyor, ona soruyorsun o başka bir şey diyor. Limonu alıyorsun 50 kuruşa, pazara geliyor 10 liraya. Yani birçok saçma şey, aracıların aracısı, aracısının aracısı var yani.
Ne olacak böyle kardeş yani?
Bu devlette de böyle abi. Yani bir ihale, ya bu ülkede ilk önce bak gerçek samimi söylüyorum.
Yok nereye gidiyoruz biz yani?
Bizim toplum olarak kendi ahlakımızı düzeltmemiz gerekiyor. Yöneticiler de olsun, biz kendimiz vatandaş olarak, yöneticiler de olsun, biz toplumun kendi bireyleri de olsun, esnaflar da olsun.
Çünkü toplumun içinden çıkıyor ahlak.
Bizim ilk önce kendi ahlakımızı düzeltmemiz gerekiyor.
Düzelir miyiz? Ahlak düzelir mi sizce?
Zor abi.